Trangia marka alkol ocağının kaynatma testiyle yine beraberiz. Çok basit bir şekilde farklı kullanımlar için imal edilmiş bir aparatla bir litre suyu kaynatma zamanını test etmek için bu düzeneyi oluşturdum. Yaklaşık dokuz dakikada bir litre suyu çok rahat bir şekilde kaynattı. Göreceğiniz gibi ateşle çaydanlık arasında da bir alüminyum plaka koydum çaydanlığı iz kaplamasın diye. Buna rağmen çok rahat bir şekilde dokuz dakikada bu düzenekle Trangia alkol ocağı çok rahat bir yanışla suyu kaynatmış oldu.